Bu sitede oturuyorum. Sabah 5.30'da bize haber verildi. Biz zaten burada bir haftadır örgütlenmiştik. Kampanyalarımız vardı. Change.org'da da bir sayfa açmıştık. 5.30'da polisler, zabıta ve sivil polisler eşliğinde burası çok kalabalıktı. Burası 100'e yakın şey vardı, insanlar vardı. Biz 5-6 kadın gelebildik 5.30'da haber verdikleri için. Bir arkadaşımız darp aldı. Şu an hastanede serum bağlandı. Darbı yapan kişi sitemizin yöneticisi Ferhat Kalsın'dır. Hepimiz şikayetçiyiz ondan. Hakaret yaptı arkadaşa. Polis zoruyla biz 5-6 bayan o saatte yerlerde sürüklediler bizi. Hiçbir şey yasal değil yaptıkları. Yeşil alanımız sadece kalsın istedik. Başka da bir şey istemiyoruz aslında. Ortada usulsüzlük var. Bunun önüne geçilsin istiyoruz ve insanları buraya yardıma çağırıyoruz. Lütfen bize buraya desteğe geliniz. İhtiyacımız var.